Değerli Çocuk Sağlığı T V izleyicileri, bu videomuzda bebeklerde uyku güvenliği hakkında konuşacağız. Bebekler hangi pozisyonda yatırılmalıdır? bir yaşına kadar bebekler gece ve gündüz uykularında sırt üstü pozisyonda yatırılmalıdır. Ancak çoğunlukla altı aydan sonra bebekler yatağında dönebilir ve dönerek yüzüstü pozisyona gelebilir. Bu durumda bebeği o pozisyonda bırakmak doğru olacaktır. altıncı aydan sonra daha iyi nefes almak için bebek başını yataktan daha kolay ayıracak ve pozisyon değişikliği sağlayacaktır. Bebekler nerede uyumalıdır? Bebekler kendi yataklarında uyumalıdır. Bebek koltukta, araba koltuğunda, ana kucağında ya da bebek arabasında uyuyakalırsa kendi yatağına yatırmak daha doğrudur. Bebek yatağının şiltesi temiz, sert ve düz olmalı ve yatağa tam oturmalıdır. Çarşaf yatak şiltesini tam olarak örtmeli ve düz olmalı, bebekler engebeli bir yüzeyde yatırılmamalıdır. Çarşaf ve şilte arasına battaniye ya da yastık yerleştirilmemeli, yatağında yastık, dolgulu oyuncak, koruyucu dolgu, gereksiz örtü, kabarık çarşaf bulunmamalıdır. Nasıl bir beşik seçilmelidir? Bebek beşiği sağlığa zararlı boya içermemeli, beşiğin şiltesi bebeğin kenarlara kazara sıkışıp zarar görmeyeceği şekilde çerçeveye tam yerleşmeli, beşikteki parmaklıkların arası güvenliği sağlamak için altı santimden fazla olmamalıdır. Yatak başı veya ayak ucunda tasarım amaçlı süslemeler olmamalı, bebek beşikleri olabildiğince sade kalmalıdır. Gereksiz oyuncak, süs ve yastıklar bebek için riskli durumlar oluşturabilir. Bebek yatağında cep telefonu, bebek telsizi gibi elektronik cihazlar bulunmamalı, bebeğin üzerine ya da yatağına nazar boncuğu ya da takı gibi cisimler takılmamalıdır. Bebekler kendi kendine oturabilir ya da ayağa kalkabilir duruma geldiğinde düşmelerinin önlenmesi için derinlik ayarının önemi büyüktür. Beşiğin derinliği uzanıp bebeği alırken zorlamayacak ancak güvenli mesafede olmalı. Tutunarak ayağa kalkabilen bebekler için şilte en alçak seviyeye ayarlanmalıdır. Beşiğin parmaklıkları sabitlenmeli, kenarları kolay hareket eden, düşen beşiklerden kaçınılmalıdır.
Nasıl bir şilte seçilmelidir? Bebek şiltesi ince ve kesinlikle sert olmalıdır. Şilte, beşik kenarlarında hiçbir boşluğa yer vermeyecek şekilde beşik ölçülerine uygun olmalı, bebeğin hava yolunu tıkamayacak şekilde gergin olmalı, çöküntü yapmamalıdır. Bebek çarşafı ve battaniyesi hava geçirgenliği sağlayan bir kumaştan seçilmelidir. Emzirmek uyku güvenliğine katkıda bulunur mu? Anne sütü ani bebek ölümü riskini azaltır. Bebekler ilk altı ay sadece anne sütüyle beslenmeli, emzirme mümkünse en az iki yaşa kadar devam etmelidir. Uyurken rahatça gözlenebilmesi ve emzirme kolaylığı açısından bebek yatağı başlangıçta ebeveynlerle aynı odada olmalı, ancak bebek erişkinlerle aynı yatağı paylaşmamalı, kendi yatağında yatırılmalıdır. Ayrıca çocukluk çağı aşılarının aşı takvimine uygun şekilde gününde yapılması ani bebek ölümlerine karşı koruyucudur. Sağlıklı çocuk izlemleri ihmal edilmemelidir. Uykuya dalmayı kolaylaştırmak için bebekleri sarmak uygun mudur? Bebekler sakinleştirilmek için gövdenin üst bölümünden gevşek ve ince bir örtüyle sarılabilir. Ancak bebek uykuya daldıktan sonra bu örtünün açılması uygun olur. Gelişimsel kalça displazisini önlemek için tam kundak yapılmamalıdır. Bebeğinizin odasındaki sıcaklık kontrol edilmelidir. Bebekleri çok örterek vücut sıcaklıklarını artırmak doğru değildir. Bebek terliyor ya da gövdesi sıcaksa fazla ısıtıldığı anlamına gelir. Üşüdüğünü düşünüyorsanız bebeğinizi kendi giyiminize göre bir kat fazla giydirebilirsiniz. Bedenine uygun, sıcak tutan esnek pijamalar veya uyku tulumu kullanılabilir. Ancak uyku tulumu başı örtmemelidir. Güvenli bir uyku için başka nelere dikkat edilmelidir? Bebek bekleyen anneler doğumdan önce ve sonra beslenmelerine dikkat etmeli, hekim önerisi dışında ilaç almamalı, sigara ya da alkol kullanmamalı, sigara içilen ortamlardan uzak durmalıdır. Bebeğin bulunduğu ortamda sigara içilmemelidir. Doğumdan hemen sonra mümkün olan en kısa zamanda ten tene temas sağlanmalı ve sonrasında devam edilmelidir. Emzirmek ten tene teması kolaylaştırır. Emzirilmeyen bebekler için de ten tene temasın bir gereklilik olduğu unutulmamalıdır. Güvenli bir uyku için bebeklerin uyurken sırt üstü yatırılması, ancak nöromotor gelişimlerinin desteklenmesi için uyanık olduklarında, oyun zamanlarında, gözetim altında, yere temiz bir örtü serilerek yüzüstü pozisyonda tutulmaları uygun olacaktır.